Ey Kosova! Hürriyetin beşiği, her evinde bir bayrak. Kosova bugün bağımsızlığının on altıncı yıl dönümünü kutluyor. Gelin Kosova'nın bağımsızlığına giden sürecin nasıl geçtiğine bir bakalım. Yıllar boyunca egemenlik savaşı verecek olan Kosova, İkinci Dünya Savaşı esnasında Tito liderliğindeki Yugoslavya'da eyalet statüsü aldı. Ancak komünizm çatısı altında hürriyetten yoksun olarak tutulan milletleri barındıran Yugoslavya, nihayet kaçınılmaz sonunu tadacaktı. bin dokuz yüz doksan iki yılında dağılmaya başlayan Yugoslavya'dan Hırvatistan, Bosna Hersek, Slovenya ve Kuzey Makedonya bağımsızlığını ilan etti. O dönemde Sırplar özgürlük savaşı veren Bosna Hersek'te binlerce sivili acımasızca katletti. Kosova topraklarına da müdahale eden Sırplar aynı acıyı, aynı işkenceyi, aynı insanlık suçunu burada da işledi. Bu tarihe bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz Kosova Savaşı olarak geçti. Sırbistan'a bağlı bir parça haline gelen Kosova, unutulmaz bir savaşın içinde buldu kendini. Kosova Kurtuluş Ordusu'yla Sırbistan arasında bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan çatışmalar neticesinde çok sayıda Kosovalı Sırp ordusu tarafından katledildi. Acıyı ülkenin tam ortasında hisseden Kosova'nın yaralarını askeri bir operasyon saracaktı. NATO'nun yetmiş sekiz günlük müdahalesi üzerine savaş bin dokuz yüz doksan dokuzda nihayet son buldu. Savaş son buldu. Ancak bağımsızlık savaşı hiçbir zaman bitmedi. Soykırımın sonunda on binin üzerinde Kosovalı hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler koruması altında olan Kosova'nın bir sonraki adımı toprak bütünlüğü ve egemenliği olacaktı. iki bin yedi yılında Birleşmiş Milletler'in Kosova özel temsilcisi Martti Ahtisaari, ülkenin bağımsızlık ateşini yakmak için Birleşmiş Milletler Konseyi'ne rapor sundu. Ahtisaari, Kosova Meclisi'nde on yedi Şubat iki bin sekizde bağımsızlık bildirgesini okudu. O gün Kosova bağımsızlığını tek taraflı olarak ilan etmiş oldu. Kosova'yı tanıyan ilk ülke ise Türkiye'ydi. Günümüzde yüz on yedi ülke Kosova'yla diplomatik ilişkiler içinde. Ancak Rusya, İspanya, Yunanistan ve Sırbistan gibi ülkeler Kosova'yı tanımıyor. Bununla birlikte Aleksandar Vučić yönetimindeki Sırbistan'ın Kosova'nın kuzeyinde yarattığı güvenlik tehdidi hala devam etmekte. Başkenti Priştine olan ülkenin bayrağı, lacivert zemin üzerinde Kosova haritası ve ülkede etnik grubu temsil eden altı yıldızı barındırıyor. yüzde doksan beşi Müslüman olan Kosova'da yaklaşık yirmi bin Türk yaşamakta. Ayrıca bir milyonu aşkın nüfuslu ülkede Arnavutça, Sırpça, Romanca, Boşnakça, Türkçe ve Goranca konuşuluyor. Egemenliği için mücadele veren Kosova'nın bağımsızlık günü kutlu olsun.